Arkadaşlar 6. bölüme Şiyar Oyunda'ya hoş geldiniz. Ee, arkadaşım Kerem'le beraber akıllı çay bardağı e, oynayacağız. Ee, tuttuğumuz kelime bulgur.
Evet bulabilecekler mi?
Bakalım. Ben hiç güvenmiyorum.
Akılsız çay bardağı.
Çok doğru. Evet. Evet ilgileniyorum. Evet girdik.
Face'ten giriyoruz.
Oyun skordan açmadığı için.
Skorsuz oyun salonu. Beklemedeyiz.
<laughs> Beni güldürme. <laughs> Dur dur dur. Bir daha beni güldürme.
Ya millet güler, hep izler. <laughs> Durdurdun değil.
Evet. Hmm. Kırılmadan olabilir mi?
Bükülebilir. Ha, bükülmüyor tamam esnek değil.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol. Ben...
Ne rahat ol. Biz zaten rahatız.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Hayır. Katı katı yersen sen ye.
Sen yiyebilirsin.
Sen aptalsın.
Evet siz yiyebilirsiniz.
Peki hmm, bu lezzetli bir şey mi? Hı?
Hmm, evet.
Evet lezzetli. Az önce yedim daha. Komşuma gelmeden önce.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
Tabii ki. Bu kadar da aptallık değil.
Pişirilir mi?
Pişirilir.
Diğer bölümümüzde aptallık testi oynayacağız.
Hmm, peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi?
Şimdiden tabii. Evet.
Evet.
Yani arada sırada. Ama biz hiç sipariş etmeyiz.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Kendimiz yap. Evet.
Hem kullanacak eşya, alettir, bulgur. Onun için kullanacağız.
Koyu renkli bir şey mi bu?
He, beyaz koyudur.
Beyaz değil ki bulgur.
Beyaz koyudur evet.
Böyle sarıya kaçamsı bir şeydi. Hmm, hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Şimdi ben seni buradan bir uyandırsam.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Ee, sert mi? Evet.
Sert.
Ama pişirilince sert olmuyor. Biz sade halini.
Evet doğru.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki? Hani böyle tarlaya atıyorlar ya tohumu var mı?
Evet. Yok.
E, tohumu yok yanlışlık oldu.
Peki zaman...
E, geri gelelim.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki? Hani böyle tarlaya atıyorlar ya tohumu var mı?
Daha.
Bu şey genellikle yeşil midir?
Sen niye nonoş gibi konuşuyorsun?
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Evet son 3 sorumuz. He? Bulgur yumuşaktır evet.
Yumuşak. Pişince yumuşak.
Onun için pişirmeden yiyoruz değil mi?
Bazen diyelim. Pişince yumuşak.
Pişirmeden. He?
Bazen diyelim. Pişince yumuşak.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet. Diyelim. Kaşıkla ama kaşığı elimizle tutuyoruz.
Bir kereden çok kullanılır mı?
Bir kereden çok
He karnımızdan çıkartıyoruz tekrar yiyoruz. Hayır hadi.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Cevabı verdim.
verdik cevabı ne istiyorsun?
Peki düz bir şey mi bu?
He he. Küçücük şey düz oluyor.
Olabilir. Ee, bazen bazıları düz, bazıları, bazıları yamuk oluyor.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Bastık ya sus hafta. Evet, e, tahmin ediyor.
Son sorudayız.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yok, tahmin ediyor. Makarna mı? Ne saçmalıyorsun?
Biz bulgur dedik. Hayır.
Hayır. Saçmalayacak şimdi iyi dinleyin.
Bilemedim ya. Ama bak e, b- bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım mı? Lütfen beş tane daha soru sorayım.
Şans veriyorum bakalım hadi.
Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Yine makarna diyecek. Kafayı yedi. Kesin. Ah, soru sordu.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Geçenlerde bir kere oynamıştım. Evet. Hı.
300-400 tane sığar vallahi.
E, tehlikeli olabilecek bir şey mi bu?
Tehlikeli.
He patlıyor böyle patlıyor patlıyor.
Evet, evet. Bebekler için tehlikeli.
Patlıyor evet.
Boğazdan.
Hmm, peki bu şey genelde sıcak mıdır?
Hayır. Alıyoruz bakkaldan böyle sımsıcak. Evet.
Evet yazın kurağında. Onun için pişirmeden yiyoruz değil mi arkadaşlar? Okey.
Peki bunu cebinde taşıyabilir misin?
Evet. Çekirdek gibi <laughs>
Boşu boşuna. Evet son sorumuz bitti.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Son sorumuz geliyor ve geldi. Ee,
25'teyiz.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Evet, fıs fıs bez yerine kullanıyoruz böyle.
Evet, annemiz böyle temizliyor.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Hı, bastım kör o.
Ha basmadım mı daha?
Evet.
Evet.
Diğer bölümümüzde aptallık testi oynayacağız.
Evet, bunu hatırlatalım arkadaşlar.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba.
Hmm, Çin takvimi ejderha oluyor. Sıvı katı.
Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Tam yaklaşmıştın ne bu? Hayır. Hayır.
Pirinç değil arkadaşlar.
Bulgurdu. Evet. Bir dahaki bir gö- e, bölümümüzde görüşürüz. 7. bölümümüzde e, aptallık testi oynayacağız.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
İyi akşamlar.
Şey bana bir şans daha versene.
Görüşürüz.
Bak bu sefer bileceğim.
Vermiyoruz.
Gerçekten çok azimliyim.